Şurayı bir netleştirelim. Ruh eşini bulma kapısı mı açıldı dedin sen? O döneme mi girdik? Artık ruh eşlerimizi mi bulacağız?
Evet. Ruh eşleri, ruh ikizleri, yani eril ve dişilin tekamülde ve dünya planında öze yolculuğu başladı.
Böyle bir zamanda mıyız?
Çünkü ne dedik? Daha öncesinde kadın ve erkeğin birleşiminden ne oluyordu? Çocuk. Değil mi? Ama eril ve dişil enerjinin birleşiminden de ruh çocuğu, yani öz açığa çıkıyor. Biz şuursal olarak hepimiz hakikati görüp artık eyleme geçmeye çalışıyoruz. Yani yedik, içtik, eğlendik, güldük. Artık bu değil. Beşer aşkları tamamlanıyor. Beşer aşktan ilahi aşka yol alıyoruz. Dünya planında ruh eşlerimiz bizlere yardımcı olurken, ki bu aile içinde anne, baba, kardeş, çocuk, hatta komşularımızla bile, arkadaşlarımızla bile olabiliriz. Ama ruh ikizi kavramı bizim birebir aynımız. Ve biz onunla bir araya gelemesek bile telepatik olarak önde olan diğerine şifa gönderiyor. Benim şuurda yükselmem, nerede olduğunu bilmesem bile benimle aynı frekansta olan, aynı tekamül sürecinde olan, aynı arayışta olan ve neredeyse benim hayatıma benzer olayları yaşayan ruh ikizim de şifalanmak istiyor. Hangimiz daha yüksek şuurdaysak bir şekilde frekans anlamında birbirimize şifa gönderiyor ve tekamülümüzde destek oluyor. Diyelim ki buluştuk bir şekilde bir olayla, ki bunlar hem karmik hem kadersel olabiliyor. Diyelim ki buluştuk, işte o zaman bu muazzam bir şey. Şimdi ruh eşi aynı frekansta, aynı şuurda, aynı amaca yönelik, acı tatlı bir şekilde birbirlerine öğretici olan, yoldaşlık eden diğer parçam.
Ruh eşi. Peki hani buradan bir
Ruh eşi de, ruh ikizi de. Biri dünya planında, ruh eşlerimiz dünya planında bize yardımcı, ruh ikizleri de tekamül anlamında ruhumuza yoldaşlık edenler. İşte 2012'de, ki öncesinde ayak sesleri başladı aslında. Kadın ve erkek üzerinden aslında eril ve dişil enerjiyi birleşip yüksek şuura çalışıyor. Kolektife hizmet etmeye başlıyoruz. Kova çağına da hazırlanırken yarım kalan hak ve özgürlüklerimizi alıp Haklarına girdiklerimizin haklarını teslim edip gerçek eşlerimizle buluşup el ele kolektife hizmet etmeye hazırlanıyor. Onun için bu beşer aşkın ötesinde ilahi bir aşkı kapsıyor. Yani yüksek şuura, akıl ve kalple bağlanmayı kapsıyor. Bu tutulmada da böyle bir etki söz konusu. 3-9 aksında gerçekleşiyor. Güney ay düğümü geçmiş 3. evde, yani geçmişte edindiğimiz tüm bilgileri artık yeniden yapılandırıyor. Yeni bir şuura geçmeye hazırlanıyor. İşte bize burada yardımcı olacak olanlar da ruh eşleri ve ruh ikizleri. Haritalar geliyor. Önce kendimle eşleştiriyorum. Niye bana geldiler diye. Mutlaka ya onların ayıyla benim güneşim, ya onların güneşiyle benim ayım, ya ay düğümlerimiz, ya Venüsler ay düğümleriyle, ya yani birçok gezegen bir şeyler oluşturuyor. Ama öyle özel bir açı var ki, öyle bir göksel yerleşim var ki, özellikle ikiz ruhlarda gördüğümüz bir şey, kozmik kare. 1, 7, 4, 10 aksı. Kozmik kare insanı kamil şuuru demek. Yani sen öbür yarını buldun, şimdi el ele bir beşer aşkın ötesinde, hadi evlenelim çocuk yapalım olayı değil. Hadi birleşelim, sisteme Allah'a hizmet edelim. Muazzam kıymetli ve bunlar gittikçe artacak İlkay. Çünkü kova çağına giriyoruz. Yüksek şuura çıkıyoruz. Artık bireyselliğimizi, ferdiyetimizi keşfedeceğiz. Ben kimim, niçin buradayım, Tanrı'nın hangi parçasıyım? Allah beni neden yarattı? Allah kim? Ben burada neyle görevliyim? Bütün sorular buna yönelik. Diyebilirim ki sana farkındalığı olmayanlar gelip diyorlar ki ne zaman evleneceğim? Şu adamla evlenebilecek miyim? Bu kadınla evlenebilecek miyim? Mesele orada kadın ve adam değil. Mesele orada yüksek şuura çıkıp uyanmak, farkındalık kazanmak, tamamlanmaya yönelik. Yani bunun kıymetini ben ne kadar anlatabilirim bilmiyorum. Yetersiz de kalabilirim. Hani bu konuda çok gerçekten üstadlar var. Gerçekten araştırsınlar. Kendilerine hitap edeni lütfen bulsunlar. O kişi sizin rehberiniz.
O kişi size yol gösterecek olan. Çok büyük aşkla geliyorlar ama boşanmışlar. Haritalarını bir açıyoruz. İşte onun Plüton'u bilmem nereye denk gelmiş, <laughs> yani Venüs'e denk gelmiş ya da Güneş'ine denk gelmiş. Plüto seni dönüştürecek olan kişi demek. O seni dönüşüme zorlayacak olan enerji demek. Senin kuzey ay düğümün Plüto ile kavuşuyorsa sen onu evire çevire canını yaka yaka olgunlaştırırsın ve o özü ancak o şekilde bulur. Ay ve Güneş partnerlerde kavuşuyorsa veyahut da yakın çevreden birileriyle Güneş olan kişi sizin rehberiniz, sizin yolunuzu aydınlatan, sizin korkularınızı giderecek olan kişi. Burada ay kişisi biraz korkabilir çünkü ruhunun ele geçirilmesinden korkar ve geri çekilebilir. Oysa orada amaç ayı güneşi, yani erili ve dişili, aklı ve kalbi birleştirip Allah'a rapt olmaktır mesele. Bunu ilahi sistem ay düğümleri üzerinden geçmişte yarım kalanı tamamlamak üzere artık seni yönlendiriyor. İlahi plan seni oraya itiyor. Çünkü sen plana lazımsın. Tıpkı diğerleri gibi. Hiçbirimiz anlamsız, boş yere yaratılmış varlıklar zaten değil. Ama ben Nükhet'e aldanıyorsam ya da sevdiğim kişiye aldanıyorsam, sadece bir dünya planından var olduğumu zannedip bir beşer aşkı yaşamaya çalışıyorsam kavurucudur arkadaşım. Olmaz. Olsa da olmaz. Bir yere kadar olur, sonra kopar gidersin, sonra yemeden içmeden kesilirsin, uykusuz kalırsın. Niye adam gitti, niye kadın gitti? Çünkü o görevini yapmıştır. Ama sen veya o şuura gelemediyseniz orada tamamlayacak olan başka enerjiye, başka şuura yükselmek için, daha yüksek şuura yükselmek için bu enerjiyi açman gerekiyor. Mala, mülke, çocuğa, eşe, varlığa, yokluğa, hiçbir şeye aldanamayız. Biz şayet yüksek şuura çıkabilirsek ve yolumuzu bulabilirsek her şey zaten akışta mucizevi bir şekilde gerçekleştirilecek. Ama gerçek mucize kişinin özünün yüksekliğini, kutsallığını ve yaratım gayesini keşfetmesi. Ve size yardımcı olacak olan geliyorsa ya da gelmiş olup görevini yaptıysa onu bırakmanız gerekir. Ağırlıklarınızı bırakmanız gerekiyor ki öze, Tanrı'ya, Allah'a ulaşabilirsiniz. Kendi varlığınıza, yaşam gayenize, acıların bitmesi sadece buna bağlı.
Şimdi Nükhetciğim,
Canım.
dolu insanı birbirinden boşatmayalım. Bak.
<laughs> Onu sistem zaten oraya yönlendiriyor.
<laughs> İnsanlar, bak şimdi. Şimdi dur, ben sana sorabilir miyim burada? Hani bu kısmı başka bir şey değil.
Lütfen.
Nükhet'le pazarlık yaptık. Hani konu dağılmasın diye başka bir şey sormayacağım ona. Ama burada anlayamadıklarımı sorayım ki anlaşılabilmesi için bir fırsat tanımış olalım.
Lütfen. Lütfen.
Açalım azıcık.
İnşallah.
Şimdi 2012'de açıldı. Şimdi bizim ruh bilincimizin üste çıkabilmesi için benim bu konuşmadan anladığım 3 şeye ihtiyacımız var. Ruh eşi, ruh ikizi, bir de öğretmenimizi de bulmamız lazım. Öyle başıboş da olmuyor değil mi? Hani benim senin cümlelerinden çıkardığım bu. Öğretmen, ruh ikizi, ruh eşi.
Mutlaka bir rehbere ihtiyacımız var.
Ama şimdi bizi izliyor izleyici 15 yıldır evli. Sen hani 2012'de başladı bu süreç dedin ya, işte ruh eşlerimizi bulma sürecimiz.
Evet, evet,
Yani bu eş dışında da bir şey, sadece bir aşkın dışında bir şey gibi mi düşünmek lazım? Hani Mevlana ile Şems aklıma geldi hep sen konuşurken. Onlar birbirlerinin tekamülünde çok önemli bir görev oynadılar ve Allah aşkına birbirlerine daha da yaklaştırdılar ya.
evet.
Böyle bir şey mi? Yoksa bir nasıl anlamamız lazım yani bunu? Hani millet karısını kocasını boşamasın, boşasın mı ya da ne yapsın?
Şimdi burada bir şimdi mesele boşanmak ya da evli kalmak değil. Zaten her şey yolundaysa, öyle değil mi? Çiftler anlaşıyorsa zaten onları boşamak diye bir şey söz konusu değil.
Hani sen benim ruh eşim değilsin, biz Allah aşkına gitmiyoruz diye kimse karısını kocasını boşamasın.
Bizim burada o durduk yerde olacak bir şey değil İlkay'ım. O durduk yerde olacak bir şey değil. Zaten ilişkide problemler çıkacaktır illaki. Baştan çok iyi başlıyordur, sonra kötüye gidiyordur. Ya da baştan çok kötü gidiyordur. Bir şekilde evlenilmiştir. Görücü usulü var mesela. Hala günümüzde var olan bir şey. Eşler severek evlenmiyorlar ama sonrasında Allah'a el ele yürümeyi başarıyorlar. Kader bizi bir şekilde buluşturuyor. Şimdi bu ruh eşlerinden bahsettiğimizde ya da ruh ikizlerinden illaki kadın erkekten bahsetmiyoruz. Çünkü bazen anneniz ruh eşiniz olabilir. Babanız olabilir. Kardeşiniz olabilir. Arkadaşınız olabilir. Yani size dünya planında size yol gösterici, destek olabilecek kişiden bahsediyoruz.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ama bir de sizi tekamül ettirecek olan var. Yüksek şuurda hizmet edeceğiniz kişi var. Şimdi plana baktığımızda her şey iki cinsiyetten. Öyle değil mi? Bir kadın ve bir erkek var. Ama bazen bir erkekte dişil enerji yoğun olabiliyor. Ya da bir kadında eril enerji. Bu ne demek? Akıl veya kalp enerjisinin yüksek olmasıyla alakalı bir şey. Sende hangisi eksikse karşına onu tamamlayacak olan gelir. Burayı anlatabiliyor muyum? Şimdi Mevlana ile Şems baktığımızda ikisi de eril enerji.
Hı hı.
Ama biliyoruz ki Şems celalli olan, Hazreti Mevlana daha cemalli olan. Şimdi içeride ne var? Bir eril bir dişil var. Şuurda tamamlanıyor. Şimdi burada bir evlilik söz konusu değil.
Hı hı.
Değil mi? Burada ne var? İlahi bir plan var. İlahi bir aşk var. İlim var. Öyle değil mi?
Hı hı.
Onların ilişkilerine baktığımızda yani dünya biliyor onları. Ve bize rehberler. Şimdi bize de benim diyelim ki dişil enerjim düşük, yani kalp enerjim düşük, bir türlü yaratıma geçemiyorum. Aklım çok yüksek, her şeye kafam basıyor ama dualitede kalıyorum. Benden daha üst varlığı bir türlü keşfedemiyorum. O mutlak varlığa bir türlü ulaşamıyorum. Akıldan özgürleşemiyorum. Oysa ki akıldan özgürleştirmek ne demek? Zihni susturup, oyalamacaları susturup ona buna takılmak yerine yüksek şuura çıkmaya çalışmak. O mutlak varlığı keşfedip ama keşfettikten sonra bir de eyleme dökmem gerekiyor onu. Şimdi bir şeyi biliyorsun ama yapmıyorsun. Bir kıymeti var mı? Onu bileceksin. Kur'an-ı Kerim'deki gibi akletmiyor musun? Önce bir akıl edeceğiz. Bir düşünebileceğiz, bir tasarlayacağız, dualiteyi bir değerlendireceğiz. Mesela şimdi tutulmanın yükseleni ne? Terazi burcu. Terazi burcu bize neyi anlatıyor? Eş ve iş ortaklarımızı anlatıyor. Evliliklerimizi anlatıyor. Ama terazi burcu ufkun ilk çıkışı olduğu için aslında ilişkiler üzerinden dengeyle eşsiz uyumu yakalarsam o öze adım atma, ona yaklaşma olasılığım artıyor. Bak evlilik evi diyoruz 7. eve. İş ortaklığı diyoruz. Orada ne var? Bir akit var. Şimdi yükselenin terazi olması bize bunu hatırlatıyor. Eşsiz uyum ve denge ile Merkür'ü, Güneş'i, Ay'ı, Mars'ı, Venüs'ü, Satürn'ü ve diğer bütün gezegenleri enerjilerini bize doğru kullanmamıza yardımcı olacak diğer yarıyı bulma. Ama bu illaki bulacağım diye yara yara aramak değil. Yana yakıla aramak değil. Bulduğunda bir adama veya bir kadına yapışmak değil. Veyahut da 20 senelik, 30 senelik evlisin ama seni aşağı çeken bir ilişki. İlişkinin içinde sen olamıyorsun. Çünkü biri yüksek şuurda, biri alt şuurda. O eş seni tutuyor, yoluna gidemiyorsun. O ilişkiyi bitirmen gerekiyor. Maalesef bize en çok gelen bu. Karım beni boşamasın, kocam beni boşamasın. Neden diyorum? Seviyorum. Haritaya bakıyoruz, sevgi yok, alışkanlık. Bağlılık değil, bağımlılık. Oysa biz el ele yürüyeceğimiz, yüksek şuura çıkacağımız, bizi tamamlayacak olanı arıyoruz. Anlatabiliyor muyum bu tutulmanın önemini? 9. evde olması hak ve hukukla da alakalı. Enkarnasyona ister istemez giriyoruz burada. Şimdi bu planda biz yaşadık. Seninle birbirimiz üzerinde haklarımız kaldı. Birbirimizi incittik ve öldük. Ama burada yaptığımız bu engeller bize ağırlık oldu mu? Uçmamıza engel, yükselmemize engel. Ya kariyerde bir hata yaptık, ya parada bir hata yaptık, ya ilişkide bir hata yaptık. Ama bir şey yaptık ve biz birbirimizi incittik. Şimdi o yükler üzerimizdeyken, yani cam pusluyken dışarıyı nasıl göreceğim ben? Öze nasıl ulaşacağım bu kadar yanlış yapmışken? Ben senin yaşam hakkını elinden aldıysam, senin var olmana engel olduysam, yani senin isim ve sıfatlarının çıkmasına engel olduysam, bu seni engellediğim kadar benim de Merkür verdiğim sözün dışına çıktığımı gösterir. Haritalarda Juno'lara bakıyoruz mesela. Juno genelde neyi gösteriyor diyoruz? İstediğimiz eşin özelliklerini. Senin Junon yaydaysa yay karakterli bir eş istiyorsun. Ama eşinle Juno'larınız kavuşuyorsa, ay düğümleriniz zıt olarak kavuşuyorsa, ay güneşin kavuşuyorsa, senin veyahut da eşinin güney ay düğümü, kuzey ay düğümü, apex'inde ay varsa bu tamamıyla karmik ve kadersel bir ilişkiyi gösterir. Şimdi bu tutulma bize diyor ki hakkımı ver. Burada hak isteyen kim? Allah. Beni hakkıyla bildirin artık diyor. Unuttunuz diyor.
Biz haklarını vereceğiz, haklarımızı alacağız ki bizdeki isim ve sıfatlar ve diğerlerindeki isim ve sıfatlar açığa çıksın. Kova çağı. Herkes kendi ferdiyetini, tanrısallığını, varoluş amacını keşfedecek ve donatıldığımız ilimlerle, potansiyellerle, yeteneklerle var olup özü açığa çıkaracağız. Kova çağı bu demek. Hak yemeden, adil bir şekilde, eşit bir şekilde herkese hakkını vererek alamadığımız haklarımızı da alıp, yani bizdeki zuhuru ve diğerlerindeki zuhuru açığa çıkarmaya yönelik artık işte bu ruh eşleri buluşması bu demek. Bu herkes yoluna meselesinin ötesinde bir şey. Bunu evli kalarak da yapabilirsiniz. Ama orada birbirinizi aşağı çekmiyorsanız, birbirinizin haklarına engel olmuyorsanız, kölelik yapmıyorsanız artık efendi olma zaman. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Yani ben şunu anlıyorum. Sen doğru mu anlıyorum? Söyle. Eğer bir ilişkinin, arkadaşlığın, evliliğin neyse içindesin ve ayaklarından seni çekiyorsa, senin Allah'a gitmene maniyse, kendine gitmene maniyse, ileri gitmene maniyse bırak gidiyorsa gitsin.
Evet.
Çünkü iyi olan gelecek. Seni tamamlayacak, seni sıçratacak gelecek ama gönder.
Aynen öyle.
Gitmesi gerekeni de gönder. Direnme diyorsun. Böyle anlıyorum, değil mi?
Kesinlikle bunu söylüyorum.
Evet, biz
Çünkü orada bir şeyler tamamlanmış artık ve o sana ağırlık yapıyor, yük yapıyor. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Çocuklarımız için bile geçerli. Çocuklarımız eğer kendilerine inanıyorsa, güveniyorsa, şimdi üniversite sınavı öncesi ne olursunuz çocuklarınıza bölüm seçmede karışmayın. Onların yetenekleri doğrultusunda yönlendirme yapabilirsiniz. Ama senin çocuğuna ben mühendis olamadım, bari çocuğum olsun deyip ben doktor olamadım. Çocukta o yetenek yok, sen çocuğu yarış atı gibi koşturuyorsun. Ama çocuğun amacı o değil, çocuk belki sanatçı doğdu. Bırak sanatı icra etsin, sanatıyla Tanrı'ya şahitlik etsin. Meslekleri küçümsemeden lütfen çocuklarınızı rahat bırakın. Maddi imkanlarınız varsa ve yalnız yaşamak istiyorlarsa sırf eteğinizin dibinde otursunlar diye onları eteğinizin dibinde tutmayın.
Şimdi görüyorum ben de, çünkü öyle bir yapıdan geliyorum. Anne babalar çocuklar yanlarında olsun diye işbirlikleri de varsa, hele bir de iş ortaklıkları, gelin kayınvalide yakın oturuyor. Kıyamet kopuyor. Çünkü orada iki dişil var. Bir eril için mücadele ediyorlar. Anne oğlunu veremiyor. Eş kocasını istiyor. Ne oldu? Enerji adamdan çıkıyor. Adam ne yapıyor? Ama orada aslında iki dişil enerji de akla bağlanmak istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kayınvalide ilişkilerinde bile, gelin ilişkilerinde bile, kardeşlerde, çocuklarda, eşlerde muazzam bir ruh eşi var. Yani bir önceki yaşantıdan siz birisine kötülük yaptıysanız aynı kötülüğü yaşamak üzere buraya geliyorsunuz. Enkarne olmak demek ektiğini biçme yasası demek. Sen benim hakkımı ye, sonra git tekamül et. Ben ne yapayım şimdi? İşte bu ruh eşi, ruh ikizleri şuursal olarak yükselmekle alakalı. Bir yoldaşlık serüveni, bir yolculuk, ruhun yolculuk serüveni.
Peki ruh eşi kime denir? Bu bitti mi Nükhet? Daha eklemek istediğin var mı? Çünkü diyeceğim, şunu soracağım.
Yani
Ruh eşimizi bulduğumuzu nasıl anlayacağız? Nasıl bulacağız ruh eşimizi? Tamam.
şimdi bir kere o kişiyi ilk gördüğünde tanıdıklık hissi var. Bir yerden tanıyorum hissi var. Bunu gerçekten yaşamak lazım. Ben çok defa yaşıyorum ve senin ilk programına çıktıktan sonra ekranda izleyenler tanıyorum, biliyorum, bu kadına ulaşmam lazım deyip mesajlar attılar. Ve gerçekten bu etkiyle gelenlerle haritamıza baktığımızda hep karmik ve kadersel bir şeylerimiz var. Ya aylarımız, ya güneşlerimiz, ya ay düğümlerimiz çıkıyor yani gerçekten çıkıyor.
Ha yani dur. Birden çok kişi ruh eşi olabilir miyiz? Ya da birden çok kişi ruh eşimiz olabilir mi?
Evet, kesinlikle, evet.
Sabah hem de erken saatlerde Nükhet Montaş aradı ve dedi ki bugün yayın yapmamız lazım.
Tutulmanın etkilerine bakayım dedim İlkay. Ne olduysa o anda oldu. Direkt sen böyle seninle konuşmam lazım. Sadece yemek içmek için gelmedik. Geçerken uğramadık. Bu sistemi yaratan zatın çok büyük bir planı var. Planı özellikle 2012'de kıyamet, uyanış başladı, arayış başladı. Ateş, hava, toprak, bütün zararlar gerçekleşti. Şimdi sıra suda. Tutulmanın en az 2,5 yıl, 3 yıl kadar yoğun bir etkisi olacak uyanışımız için ve bazı etkilerden dolayı önümüzde bir 20 yıllık bir sürece giriş yaptık. Artık herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor.